Abi öyle bir baktın ki yani
Yayladağımızda deniz turizmini geliştirmek için bugün ilk adımı atmış olduk. Balıkçılık Genel Müdürlüğü'nden bir adet on bir metre, bir adet dokuz metre olmak üzere iki adet tekneyi hibe olarak aldık. Öncelikle Milletvekilimiz Sayın Sabahat Özgür Soyçelik hanımefendiye çok çok teşekkür ediyoruz. Bizlere bu konuda çok çok destekleri oldu. İlçemizde deniz turizmi ile alakalı Gözlüce Fenk bölgesinde Dalış Akademisi projemiz var. Bu projeye bir adet tekne gerekiyordu. Dalış alanlarına varmak için, gitmek için şarttı. Bunun yanı sıra yine ilçemize bağlı Karamağara'da güzel bir koyumuz var. Orada da restoran amaçlı ve gezi amaçlı kullanılmak üzere bir adet de teknemiye sahip olmuş olduk. İlçemize hayırlı uğurlu olsun.
Yayladağı ilçemiz Hatay'ımızın çıkmaz sokağı gibiydi ama bunu aşmak adına öncelikle tarım sektöründe büyük adımlar attık. Tarım sanayi sitemizle başladık bu adımları atmaya e, ve ilçemizde çilek, mantar e, seraları artık hakikaten e, tarımda e, önemli bir noktaya geldi. İhracatta önemli bir noktaya geldik. Hem şehrimize hem ülkemize önemli katkılar, katma değerde büyük e, katkılar sağlamakta. İkinci adım olarak da e, Yayladağı'nı turizmle buluşturmak istiyoruz. Bunun için de bugün e, önemli bir tohumun atıldığına inanıyorum ben. Dalış Akademimiz e, hayırlısıyla e, en yakın zamanda faaliyete geçecek. Bu noktada e, ben Tarım Bakanımız Sayın Bekir Pakdemirli Bey'e e, çok teşekkür ediyorum. E, ilçemize iki adet tekne kazandırdı. Bu teknelerle inşallah e, Dalış Akademimizin e, hayırlı bir, hızlı bir şekilde e, orada e, spor severlere, dalış severlere e, hizmet edebilmesi adına büyük katkılar sunacak. E, bu noktada tüm Türkiye'yi e, ve dünyadaki dalış seven kardeşlerimizi Yayladağ'ımıza bekliyoruz. Zira Yayladağı'ndaki Karamağara, Gözlüce, Fenk bölgesindeki bu dalış merkezleri toplam yirmi sekiz adet e, farklı bölgede gerçekten e, bu e, sporu sevenler için e, bir e, alan yarattı. Ve e, Meksika'dan sonra e, Türkiye noktasında baktığımızda çok önemli e, güzel dalış merkezleri var. E, hatta henüz keşfedilmeyen, e, yeni keşfedilmiş olan dalış alanları var. Bu noktada e, ben şehrimize, e, ilçemize ve ülkemize önemli katkılar sunacağına inanıyorum. Tüm dünyadaki spor severlerimizi, dalış severlerimizi bir an önce Yayladağ'ımıza bekliyoruz. Tekrar şehrimize hayırlı uğurlu olsun.